The Wall Street Journal'ın haberine göre James Bond serisini de elinde bulunduran MGM stüdyoları iflasını verdi. Söylenenlere göre MGM'in piyasadaki değeri yaklaşık olarak 5,5 milyar dolar. Stüdyonun satın alınıp alınmayacağı şimdilik bilinmiyor. Son dönemde skandal açıklamalarla gündeme gelen ve projeleri iptal olan Can Yaman, kült klasik İtalyan dizisi Sandokan'ın yeniden çevriminde yer alacak. Yaman, 19. yüzyılın sonlarına ait kurgusal bir korsan karakteri canlandıracak. Variety, Amerika dışında çekilen en iyi 15 uluslararası diziyi belirledi. Listede aşina olduğumuz dizilerin yanı sıra keşif anlamına gelecek diziler de bulunuyor. Listenin bir diğer sürprizi de Türkiye'den bir dizinin BluTV orijinal yapımı Alef'in olması. Diğer diziler için beyazperde.com'u ziyaret edebilirsiniz. The Mandalorian'ın ikinci sezonunu izlediyseniz muhtemelen dizinin Star Wars zaman çizelgesinde ne zamana denk geldiğini merak etmişsinizdir. Kısa ve en faydalı cevap şöyle. Dizinin ikinci sezonu Star Wars Episode 6 Return of the Jedi'dan 5 yıl sonra, Star Wars Episode 7 The Force Awakens'tan 25 yıl önce geçiyor. Acun Ilıcalı'nın kurduğu ve iddialı projelerle yayın hayatına başlamak için geri sayım yapan Exxen'in ilk dizisi Şeref Bey'in posteri yayınlandı. Haluk Bilginer'le birlikte heyecan verici isimlerden oluşan dizinin yönetmen koltuğunda Onur Ünlü oturuyor. Usta yönetmen Peter Jackson'ın imza attığı yeni belgesel film The Beatles Get Back'ten bir video paylaşıldı. Jackson'ın videoda söylediklerine göre belgesel filmin önünde koronavirüs engeli olmasaydı çoktan tamamlanacaktı. The Beatles Get Back'ten yayınlanan videoda efsanevi müzik grubunun stüdyo çalışmalarına tanıklık ediyoruz. Yakın zamanda 20'den fazla yerli yapımın hazırlıklarının sürdüğünü duyuran Netflix, büyük ses getiren Bir Başkadır'ın ardından yeni yapımlardan biri olan Taylan Biraderler ve Berkun Oya imzalı Azizler filmini 8 Ocak'ta yayınlayacak. Filmin merak uyandırıcı ilk fragmanı geçtiğimiz hafta sonu yayınlandı. Uzun zamandır planlanan 3. Sex and the City filmi bir dizi olarak HBO Max'e gelebilir. Sarah Jessica Parker, Kristin Davis ve Cynthia Nixon efsaneleşen rollerini yeniden canlandıracak. Bir diğer başrol Kim Cattrall ise büyük ihtimalle kendi isteğiyle yeni seride yer almayacak. Güncel haberleri kaçırmamak için beyazperde.com'u takip edin.